Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Silent Hill üçün yeni bölümüyle karşınızdayım. En son pencerede selam yapan bir el görmüştük ve e, hastanenin kabus versiyonuna girmiştik. E, burada ilginç bir efekt var e, duvarlarda ve önümüzdeki sedyede. E, sanki kan e, toplanıyormuş gibi duvarlarda. Enteresan, ilk defa gördüğümüz bir efekt bu. Ve yine e, şahane bir görüntü. E, tavanda ters olarak asılmış bir cesetten altındaki kovaya kan damlıyor. Pekala. Şimdi burada bakmadığımız birkaç yer kalmış. Amına koyayım, üç bölümdür hastanedeyiz. Daha uzun zaman e, burada kalacağız gibi görünüyor. Nedense oyunun en uzun bölümü e, hastane bölümü olmuş. Buraya girmen, e, girmeden evvel bakmamız gereken yerler yokmuş. Peki. Daha da kırmızı odaya dönelim. Ee, Silent Hill üç L P'sine başlayalı beri korkuyorum açılışı Final Fantasy sekizin <laughs> yeni bölümüyle karşınızdayım diye yapmaya. Ve ee, özlediğimiz ee, o sürünen orospu çocuğu yaratıkların dönüşü amına koyayım. Ee, daha kırmızılar kabus e, halinde olduğumuz için dünyanın. Ve e, yüzlerinde uzun maskeleri yok, eğer görebiliyorsanız tabi. Daha önceki hallerini incelediyseniz. E, artık bunlarla e, cebelleşmeye karar verdim çünkü e, ikili üçlü gruplar halinde geri-, geliyorlar ve zaten koridorlar dar ol-, olduğu için kaçmak imkansızlaşıyor adeta. E, şimdi has, şey, hastane diyorum. O inşaat bölümünde e, gizli olan susturucu e, vardı. Tabancaya takabildiğimiz. Metal Gear Solid serisine e, bir selam çakmışlar yapımcılar. Fakat maalesef kaçırdığım için susturucuyu. E, bu yaratıklar sese e, oldukça hassaslar. E, bir tanesiyle uğraşırken diğerleri tabancanın sesini duyup yine yanımıza geliyorlar. Oo. Çok meşhur bir odaya geldik. Ee, Silent Hill üç ile alakanız olmasa bile e, bir yerlerden ya duymuşsunuzdur ya da e, işte oyun dünyasının en korkunç e, on sahnesi tipi listelerde görmüşsünüzdür. Şimdi Aynadaki yansımanıza e, dikkat edin Heather'ın. Yavaş yavaş kanamaya başlıyor ve küvetten de odaya yayılan bir kan var ve gördüğünüz gibi aynadaki yansımanız durdu. Orada e, bu odada fazla kalırsanız eğer tekrar girip tekrar aynı şeyleri yaşayabiliyorsunuz. Oldukça güzel, değişik, ürkütücü bir oda. O odada fazla kalırsanız e, ölüyorsunuz. O yüzden dikkatli olun. Odaya ilk girdiğinizde zaten kapı kilitli oluyor. E, ilk girdiğinizde demeyeyim de e, aynadaki yansımadan küvete kan sızmaya başladığı andan itibaren belli sü- bir süre odada kilitli kalıyorsunuz. O panik havasını e, muhakkak deneyimlemeniz lazım yani. Özellikle ilk defa oynuyorsanız. Tabi bu videoyu izliyorsanız ilk defa oynamış sayılmayacaksınız ama e, oldukça orijinal e, Silent Hill üçü bir korku başyapıtı haline getiren bir odaydı. E, Brookhaven Hastanesi'nin store room'u, e, depo odası meşhurdur yani bayağı bir e, meşhur bir odadır. Duvarda duman efekti var. Arkasında ne olduğunu tam olarak çıkartamıyoruz. E, yani e, belki bilinçaltınız e, bir şeye yoruyor fakat e, uyanık zihniniz pek bir anlam veremiyor. Yapımcıların e, sürekli bilinçaltına oynadığını zaten dile getiriyorum sıklıkla. Aha, telefon çalıyor dolaplardan birinden.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Oh, I forgot your name.
Who are you?
Oh, okay, thanks. Happy birthday, dear, who are you? Happy birthday to you. Happy thirty-first birthday.
Is this Leonard?
That's the murderer's name, not my name. I'm not your beloved Stanley either.
He's underground now. His new name is Number Seven. <laughs> But don't worry about that now. It's time to celebrate your birthday.
You've got me mistaken for someone else. Today's not my...
I'm not mistaken. Today is your twenty-fourth birthday. And I have a present for you. Which do you prefer? To give pain or to receive it? You can have the one you hate the most. <laughs> Happy birthday to you!
But you're wrong. It's not my birthday.
Evet, gizemli doğum günü arayanı olarak da bilinen, Mysterious Birthday Caller olarak bilinen karakter, e, doğum günümüzü kutladı. otuz birinci doğum günün kutlu olsun dedi. Bilmiyorum, manidar bir şekilde mi söyledi. Tabii ecnebilerde otuz bir diye bir, e, otuz bire yüklenen bir anlam yok. E, buradan bir şaka devşirmek saçma oldu. Selam. Amına koyayım, her yerden bir şeyler fışkırıyor arkadaş. Hastane bölümünün, e, kabus versiyonu özellikle hardcore. E, niye böyle abanmışlar bilmiyorum ama, e, yani yaratığın herhangi bir manası yok. E, fakat var. Orada duruyor. E, arayan ne Leonard ne de Stanley, bizim sapığımız. E, ikisi de değil. E, o yüzden zaten gizemli ve, e, hiçbir zaman açıklanmayacak arkadaşlar. Boşuna beklemeyin, e, kim olduğu. E, yani üzerine teori bile yok. Çünkü, e, herhangi bir ipucu yok kim olduğu hakkında. Senin o sevgili Stanley'in de, e, değilim. E, artık yer altında, yeni adı da yedi. Numara yedi dedi. E, ne manaya geldiğini onun da bilmiyoruz. Leonard mısın, e, diye sorunca da o katilin ismi diyor. Benim ismim değil. Enteresan. otuz birinci yaş günü, e, muhabbeti de, e, Alessa'dan kaynaklanıyor olsa gerek. Alessa on dört yaşındayken, e, yakıldı. E, ondan sonra Cheryl doğdu. E, yedi yaşına kadar yaşadı. Daha sonra Alessa ile birleşti. E, ve Heather şu anda on yedi yaşında. on dört, yedi, on yediyi toplayınca otuz biri yapmıyor arkadaşlar. Evet, kapatabilirsiniz videoyu. Ee, gelecek bölümde görüşmek <laughs> Her neyse, neden bahsediyordum? Sürünen yaratıkların sese duyarlılığından bahsediyordum. Amına koyayım, yaratıkların e, anatomisini anlatıyorum size. E, sese karşı oldukça duyarlılar. Susturucu tabanca olsaydı anlatacağım şey buydu. E, susturucu e, olsaydı tabancamızda bir tanesinin işini hallederken diğerleri irkilip yanımıza he, he, ne oluyor diye gelmezdi. Olay bu yani. Tabii öyle bir şansımız yok artık. Oo, hemşirelerin dönüşü. Ee, çok da özlemedik sizi hani. Evet, bakalım ne varmış bu odada. Evet, amaçsız odalardan biri daha. Ee, burası gerçekten amaçsız ama hani gösterecek bir şey de yok. Yaratık yok, bir şey yok. En azından e, diğer odada dolaptan yaratık fırladı. Ya, bu arada o dolaptaki yaratığın olduğu odada e, plastik poşet aldık. E, o plastik poşeti de e, kan dolu kovanın üzerinde kullanarak e, poşete kan dolduracağız. E, onu nerede kullanacağımız meçhul tabii. Şimdilik. Geberdin mi? Gebermemiş. Orospu çocuğu ya. Tam böyle yani e, sözlük karşılığı bu yaratıklar. Hem hızlılar hem Heather'ı e, çelme takarak yere düşürüyorlar. Hem gruplar halinde geliyorlar hem ölü numarası yapıyorlar. Uzaklardan hemşire sesi geliyor yine. Ve beklenmedik bir save noktası buldum. Lütfen e, oda üç yüz on ikideki hastaya ekstra e, dikkat edin. E, hala dini vecibelerini yerine getirebilir fakat e, saldırgan bir tutumu var diğer hastalara karşı diyor. Başhemşire ile ilgili dedikodularda doğru diye bir not düşmüş altına. Başhemşire dediği kim acaba? Liza olabilir mi? Sadece tahmin tabii yürütebiliriz. Ee, Silent Hill oyunlarında açıklanmamış, cevap verilmemiş soruların ee, bulunması vakidir. Ee, bizim hayalimize bırakılmış. Ve sesini uzaklardan, ötelerden duyduğumuz hemşireyle karşılaştık sonucu sonunda elinde tabancası var. En tehlikeli versiyonları bu zaten. Ee, koridorun bir ucundan e, diğer ucuna size ateş edebiliyor. Oldukça tehlikeliler yani.
Evet, bakmadığımız yer kaldı mı ikinci katta? Sanırım kalmadı. Evet, asansöre binip üçüncü kata çıkabiliriz. Bakalım üçüncü katta bizi, e, ne gibi enteresanlıklar, ilginçlikler bekliyor. Her köşeden bir şey fırlayacakmış gibi hissediyor insan. Ha pardon. Bir dakika, birinci kata geri döndüm. Çünkü, çünkü neden? Ee, kan dolu kovadan kanı almadık. Plastik torbaya koymadık daha. Evet. Kanı plastik torbaya koyduk. Ne için bilinmez. Sanırım şimdi, e, üçüncü kata çıkabiliriz. Arkada bir şey bırakmadık. Yapılması gereken. Bu arada, e, Silent Hill'in, e, H D Collection sürümünden bahsetmedim sanırım size. Silent Hill ikiyi oynarken bahsetmiş olabilirim. Uzun zaman geçti. Bir yıl geçti aradan. Ee, hani, e, şeydeki piyasada bulup bulabileceğiniz en iğrenç, e, H D Collection. Bildiğiniz ellerinize, ellerine yüzlerine bulaştırmışlar. Gerek, e, s-, yeni seslendirmeler olsun, gerek oyundaki bug'lar olsun. E, oyunun ruhundan çok şey götürmüş yani, yaralamış. E, ki bir H D Collection'dan istemediğimiz şeyler. Burada bir bulmaca var bu arada. Bodrum katına indik. Şimdi dört tane üzerinde numara bulunan kanla, e, yazılmış tabi. E, sedye var. Üzeri örtülü. E, ve bir adet, e, gravür benzeri bir resim, duvar resmi bulduk. E, duvar resminde belli, e, sayılar verilmiş. bir, iki, üç, dört sıralama. E, yüzümüz buraya dönükken sedyelerin, e, pozisyonuna göre bu numaraları, e, dizmemiz isteniyor. Böylelikle, e, kilidi açtık şifreye girerek ve Cremated Key'i aldık. Yakılmış anahtar diye, e, kaba bir çeviride bulunabiliriz sanırım. Şimdi kilitli kapı birinci katta vardı. Oğlum biz niye üçüncü kata çıkmadık lan? Ben mi kafayı yedim? Çıktık mı yoksa? Hatırlamıyorum amına koyayım. Neyse, bu bölümün başında bile çıkmış olabiliriz üçüncü kata ki muhtemelen üçüncü katta başladık kabus, e, versiyonuna hastanenin.
Afiyet olsun. Derinlerden bir böğürtü geldi gene. Kaynağını asla bilemeyeceğimiz. İşte oyunu e, rahatsız edici kılan bu ufak tefek e, enstantaneler, nüanslar. Selam hemşire. Güle güle hemşire. Cremated Key'i e, hastanedeki tek kilitli kapıda kullanabildik elbette ki. Kafasına kafasına vurduk amına koyayım. Yalnız e, bakmadığımız bir oda var. E, görebildiniz mi bilmiyorum haritada. E, üstü başı oldukça karalanmış durumda haritanın. E, oldukça yardımcı oluyor tabii ana karakterin e, çıkmaz yolları vesaireyi e, karalanması harita üzerinde. Hem de böyle bir e, tamamlamışlık hissi yaratıyor oynayan üzerinde. Güzel bir e, buluş diyeyim. <clears throat> Bu odaya bakmadık. Bu oda e, demin bulunduğumuz yerin e, bitişiğinde bir yer. Sonunda bir e, not var. O yüzden göstermek istedim. Dünya gereksiz insanlarla dolup taşıyor. E, savaştığım şey Tanrı'nın e, kararı diyor. E, saçmalamış. Yine e, hangi deli yazdıysa bunu. Pekala, devam edebiliriz. Heather da kendine bir yorum kattı tabii. Bunu yazana e, şunu sormak istiyorum. Peki sen gerekli bir insan mısın? Diye e, mantıklı bir soru yöneltti kendi kendine. Evet, devam edebiliriz. Burada tek kapı var zaten. Ve yine yaratık kaynıyor etraf. Kilitli. Çok güzel. Dibimize kadar geldi tabii bu arada. Geber amına koyayım ya. Ya bu kadar e, ufak tefek yaratıkların bu kadar zor ölmesi bilmiyorum, çok saçma olmuş. Ya oyunun ayarsız bir zorluk seviyesi var normal e, seviyede bile. E, tabii bu zorluk e, korku hissini e, pekiştiriyor. Ne oldu lan? Amına koyayım, ölmemiş ya. Böyle bir şey olamaz. Ha pardon. Hemşire. Vay amına koyayım. Elinde tabanca varmış, görmedim. Hemşire vurdu bizi. Tabii.
Silahla da zor ölüyormuş. Döke saçı ilerliyoruz ya tabanca mermisine. Sonumuz hayır olsun. Nice birinci yaşlara diyor duvardaki yazı. Bu bölümün teması e, doğum günü zar. Selam. Yine yırtık dondan fırladı. Hemşirenin teki. Güzel. Bakalım ne bulacağız? Bu hemşireyi öldürdüğümüz için ne bulamayacağız ya da. Üç hemşireli odayı hatırladım birden. Oo, cephane varmış, güzel. Oh, afiyet olsun amına koyayım. Gene bir böğürtü geldi. Homurtudur. Nasıl adlandırırsanız. Nice otuz sekizinci yaşlara, evet. Bahsettiğim şey buydu. on dört artı yedi artı on yedi eşittir otuz sekiz. Doğum günü kutlarken matematik hesabı yapmış eleman. Birader bir bitin da ana bitemedi amına koyayım yaratıklar. Öldün mü? Heh. İyi. Yine koridora e, biz korkalım, rahatsız olalım diye konulmuş bir sedye var. Ve pek de bir şey kalmamış. E, araştırmamız gereken. Birinci kattayız değil mi lan? Evet. <clears throat> Bir an bodrum katındayız zannettim. Kabus versiyonunda her yer bodrum. Aa, save noktası. Buraya gelmemiz gereken yere geldik bu arada. Bakmadığımız yer kalmasın diyerek tekrar çıktım. Evet, şurada bir oyunumuzu kaydedelim. Uzun zaman önce çizilmiş gibi diyor bu sembol. Diğerlerinden farklı diyor. Peki. Keskin gözlerim var Heather. Şimdi burada bir altar var. Yakılmış mumlar, bir bıçak ve bir resim var. Acaba bu resme mi tapınıyorlar diyor. Ve Kayıp Hatıralar adında bir e, kitap bulduk. E, genel anlamda okült grupların e, yaptığı ritüellerden bahsediyor. E, ritüellerden bir tanesi e, bakire kanı at- akıtmak e, benzeri e, bir ritüel. Diğeri de kazığa oturtup yakmak amına koyayım. <laughs> Oldukça hardcore tabi. Şimdi burada ne yapacağız? Elbette ki kanı Altara döküyoruz. E, plastik torbadaki. Ve kan altardan nereye doğru yayılmış bakalım. Bir merdiven ortaya çıkarttı. Enteresan. Pekala. Yine cehennemin dibine iniyor. Bu inişler sürekli e, bak Silent Hill ikide de vardı, üçte de var. E, yani cehennemi sembolize ediyor muhtemelen. Tekrar oyunu save edelim. Ee, burada bırakalım bölümü. Ben GeekTheGecko. Gelecek bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.